Aldığımız iki nefesten birini denizlerimiz sağlıyor ve yaşamak için ihtiyaç duyduğumuz oksijenin %50 ila %70'i sadece denizler sayesinde oluşuyor. Tıpkı karadaki ormanlarımız gibi denizlerimizin altında da oksijen deposu deniz çayırları ve planktonlar var. İnsan vücudununsa %66'sı sudan oluşuyor. Yani denizlerle, sularımızla vazgeçilmez bağlarımız var. Kullanılabilir sağlıklı sularımız ve yaşamamız için vazgeçilmez olan denizlerimiz bugün nefes almakta zorlanıyor. Akarsular, yeraltı suları ve denizlerimiz endüstriyel ve evsel atıklarla kirleniyor. Sulara karışan tüm bu zararlı atıklar deniz canlılarını tehdit ediyor. Her yıl ortalama 7 milyon kişinin yaşamı suyla ilgili hastalıklar sebebiyle tehlikeye giriyor. Dünyanın üçte biri su sorunu yaşıyor ve durum giderek ciddileşiyor. Yine de henüz geç değil. Denizlerimizi ve sularımızı korumak için hepimizin yapabileceği bir şeyler var. Çöplerimizi çöp kutusu dışında bir yere atmıyoruz. Canlıların yaşam alanlarını koruyoruz. Geri dönüşümlü malzemeler kullanıyoruz. Sadece ihtiyacımız kadar ürün satın alıyoruz. Atıklarımızı kaynağında ayrıştırıyoruz. Temizlik ürünlerinde çevre dostu ürünleri tercih ediyoruz. Sivil toplum örgütleriyle birlikte çalışıyoruz. Öğrendiklerimizi başkalarına da öğretiyoruz. Çünkü deniz varsa hayat var.